Sonunda aran- aranan adamı transfer ettik.
Başlayalım. Ah, teşekkür ederim. Estağfurullah.
Barış Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bu sene bizimle birliktesiniz.
Oo, çok mutluyum.
<laughs> Çok
Umarım bu, bu yıl çok güzel işler yapacağız.
Evet, çok güzel işler yapacağız.
Evet.
Barış Hoca bizimle hem çarşamba hem cumartesi günleri hem bateri, elektro gitar ve ihtiyacımız olursa piyano derslerinde bizimle birlikte olacak. Barış Hocam, size birkaç soru sormak isterim.
Elbette.
Ee, elektro gitar deyince aklımıza ne geliyor?
Elektro gitar deyince aklımıza elektronik gitar deniyor. Klasik gitarın namı diğer on altıncı yüzyıldan beri kullanılan enstrümanın modernize edilmiş haline biz aslında elektrik gitar diyoruz.
Güzel. Peki elektro gitara kaç yaştan başlanmalı?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Aslında biz hani on yaş, on iki yaş dediğimiz ortaokul çağındaki çocukların daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Ancak işte bu meslek budur ya. Hani her sene eğitimci olarak ben de kendimi güncelledim noktalar olabiliyor. Ne gibi? Daha iki sene önce sekiz yaşında, dokuz yaşında bir öğrencim geldi ve elektrik gitar çalmak istediğini söyledi. Boy ve beden olarak e, çok uygun olmasının, olmamasına rağmen öğrencim o kadar çok arzulayarak çalmak istedi ki e, biz bu isteğini ve arzusunu e, reddedemedik. Öncelikle kendisine uygun olan elektrik gitarı aldık. E, boy olarak da bilirsin işte dört bölü dört, üç bölü dört, iki bölü dört. üç bölü dört e, gitarımızı aldırdık. Onlar kilo olarak, ağırlık olarak da birazcık e, farklılar. Şimdi normal e, elektrik gitar işte beş kilo, yedi kiloysa işte üç bölü dört, iki bölü dört elektrik gitarların ağırlıkları da hafif. Hafif olduğu için de sekiz dokuz yaşında bir çocuğun bacağına koyup rahatlıkla taşıyabileceği kilolarda oldu. Ve e, öğrencimiz o kadar çok e, rock müzik aşkıyla e, yanıyordu ki <laughs> e, birazcık da havalı bir çocuğumdu. E, çok kısa sürede e, iyi işler başardık yani. Bir sene sonu gösterisini çıkartıp çalabileceği noktaya falan getirebildik.
Harika. Süper.
E, yani bu da bana ders olmuş oluyor aslında. Ben şu anda on yaş, on iki yaş desem de e, çocukların istek ve arzularına göre bu yaşı birazcık daha aşağılarda çekebiliyoruz.
Aşağı çekebiliyoruz. Peki.